Hangi hissin parmağı dokundu ki derine? Düştü bir gizli alev salkımı içerine. Hangi kabus bastı ki seni uykularında? Birden bire cehennem kaynadı sularında. Örtüldü baştan başa tenin beyaz bir terle. Duman duman yayılan incecik köpüklerle. Hangi dert kaldı söyle bağrına üşüşmeyen? Hangi ölüm şarkısı bu dilinden düşmeyen? Hangi öfkeyle yüzün böyle karıştı yer yer? Sana yan mı baktılar, bir şey mi söylediler? Bir şey dinleme artık, artık bir şey dinleme. Çağır bütün günahkar ruhları, çağır cehenneme. Karşına sahil, kaya, insan kim çıkarsa vur. Vur başına alemde kör sağır ne varsa vur. Sal her taraftan, dağdan, gökten, pencereden sal. Nihayet kala kala dünyada tek kişi kal.